Yine devam ediyoruz. Yani maç oynaya oynaya artık hala şeydeyiz bu arada. Bir maça devam ediyoruz. Hop. Hop. Devam. Dördüncüsü oldu. Hadi bakalım. Savaşa hazırlanmalıyız. Yoksa olmaz. Evet dostum, Kaan taşımacılık. Eşya taşınıp götürülür. Hop. Gelin varsa. Varsa o cesaret. Varmış. Varmış kaç. Varmış. Bizde yok o cesaret. Kaç. Kaç. Bir eşyası vardır onun. O biraz güçlüdür. O biraz güçlüdür. Kaç. Güçsüz güçsüz gelemez o buraya kadar. O buraya kadar güçsüz gelemez. O böyle güçsüz güçsüz gelemez buraya abi. O buraya kadar güçsüz gelemez. Aman aman. Dikkatli. Aman aman. Altı zümrüte zırhımızı da alırmışız. Aman aman. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Varsa o cesaret. Her yerim elmas oldu. Hadi bakayım. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Var mı o cesaret? Ben bir tane yedek elmas kılıç alayım da şuradan. Yoksa olmaz. Karambole gitmeyelim. Bütün yedeklerimi aldım. Artık yedekçi gibi bir başarım olması lazım. Yoksa olmaz. Kötü olur. Artık bunun da bir başarımı vardır herhalde. Bilmiyorum. Her şeyin yedeğini alıp duruyor. Hop. Hı. Bu ne lan? Abi benim yayım var. Benim yayım var. Gerek yok. Neyse alayım. <laughs> Aldım valla. Alırım. Alırım yayınızı. Ben onun kafanıza indireceğim artık bu kılıcı. Geleceğim yanınıza. Kafanıza indireceğim kılıcı. Bineceğim üstüne, vuracağım kırbacı. Nereye gidiyorsun? Ne? Korkuyor mu? Korkuyor mu? Dur. Dur ya. Dur ya, tamam. Tamam. Değil mi? Iron Golem mi? Ya Iron Golem niye? Aha ben çıkıyorum. Aha. Hi hi. Ne? Niye bizimki çıktı ya?
Ben şunlarınki çıktı sandım. Abi niye siz bizimki çıktı ki? Ya çok saçma, çok güçlüyüz ki biz. Hop. Allah. Tamam. Ne? Uzak dövüş ne ya? Uzak dövüş istemiyorum işte. Yanıma gel öyle kapışalım. Ama ben sizin base'inize gelmem, onu söyleyeyim. Sen bize gel. Sen bizim misafirimiz ol. Ya tabi tabi atacaksın onu ya. Sen de o kadar bir neydi o? Kimdi o ya? Bir tane okçu vardı. Ay ay. Oo tamam tamam. Okçuymuş adam. Üstümden geçti ya. Ay, ay. Artık üstümden geçiliyor ya. Evet. <laughs> Çok komik oldu ya. Bir tek ben kaldım oğlum bu takımda. Oğlum hile değil mi bu? 2v1 ne ya? Tamam oğlum. Geliyorum. Kafanıza yardıracağım bunları. Artık yani ya bunu yaptığınızda pişman olacaksınız. Ben bu okları kafanıza yağdırmazsam ben kimim abi? Ben bu okları kafanıza yağdırmazsam ben kimim? U. Ha. Pus. Pis. Karumene fina fuyo. Hani vole. Aa! Şimdi kaç. Şimdi kaçma zamanı. Allah! Ya beni tek bıraktılar ya. Beni tek bıraktılar. İşte bunu böyle olmayacaktı ya. Bu böyle olmayacaktı ya. Niye beni tek bırakıyorsunuz kardeşim ya? Allah Allah. Çabuk çabuk çabuk. Canını iyileştir, canını iyileştir. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı? Yok yok gelmiyorlar. Koş koş koş. Altın elma, altın elma. Altın elma al. Ay ya ya. Öf, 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 öf. Kapatıyorum ya. Of, başka oyuna gireceğim. Çık şuradan da başka oyuna gireceğiz. Mecbur. Başka oyuna girmek zorundayız. Hadi Arcade Mix'e girelim. Arcade Mix. İşte bu. Ya çok seviyorum bu oyunu ya. Arcade Mix de çok güzel ya. Yeteri kadar değer verilmiyor Arcade Mix'e ya.
Neye versek? Ya of, gemi savaşı çok iyi ama ya. Hadi gemi savaşına verelim. İyidir o. En azından gemi falan var. He. Ne? Ne oldu? Bu da gelmiş benim gibi ya. Nereden biliyorsa artık. Ya of, sevmiyorum işte TNT tagi ya. Nefret ederim. Kaç. Bir de TNT etmişler beni. Tabii. Vurun. TNT'ler şuna vurun. Şuna indirin. Hop gel buraya. Gel buraya. Allah vurduk vallahi. Kaç kaç kaç. Hop. Ay TNT geliyor. Ya of ya of ya of ya. Sana vururum, TNT ederim seni vallahi. Kaç. Kaç. Hayatın için kaç. Patlamamak için kaç. Gel buraya. Gel buraya. Kırmızı ederim ekranını. Aa, demek öyle. Gel bakayım. Gel bakayım sen. Gel bakayım sen. Hop hop. Hop. Ya of, of, patladım ya senin yüzünden. Senin yüzünden patladım ya. Neye giriyoruz? Yine mi TNT'de? Çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıkıyorum işte. Aa. Bu oyunu sevmiyorum ya. TNT tek iğrenç bir oyun. Neyse katil kime girelim bari. Mecbur katil kime gireceğiz. Seviyorum ben zaten bu oyunu. Katil kim? Evet, katil kimdir acaba? Ben şu an bu şeyi kullanıyorum. Hop hop. Hop hop. Çok güzel bir oyun bu. Katil kimi seviyorum. Evet ya. Artık bunun parkurunda usta oldum ya. Evet ya. Düşmeden gittim. Bekliyorum sizi hadi. Gelin kolaysa. Gelin. Var mı o cesaret? Gelecek misiniz? Geleceksiniz mi? Gelecek misiniz? Gelecek misiniz? Gelecek misiniz? Ha gelmediler. Ha ilk ben çıktım oraya. Başka da çıkan olmadı zaten. Tamam. Kırmızı ayakkabım varmış. Şerif abi. <laughs> Çete bakın ya. Çete bakın. Komik komik şeyler söylüyor bazıları. Evet koçum. Aha. Şerif'i bulduk lan. Kesin o katildir bak. O yüzden soruyorum. <laughs> Anladım ben onun ne yapacağını. Bana vursana ben katilim. Aha. Ya katilimi söylemek nedir ya?
Ama yeni oyuna geçmek için de yapıyor olabilir. Gel, neredesin? Yayı varsa. Bence değil. Tuhaf bir sohbet dönüyor vallahi ama. Ya adam katil değilse yeni oyuna geçmek falan için yapıyorsa bunu. Yani bunun da bir ihtimali yok mu? Fuck you katil. Tamam. Bu ne ya? Bu yoktu daha önceden. Ben öyle